Koronavirüs salgını tedbirleri kapsamında Türkiye geneli için alınan hafta sonu sokağa çıkma kısıtlaması dün akşam 21 itibarıyla başladı. Saat 21 itibariyle caddeler ve sokaklar sessizliğe büründü. Hatay'da tüm cadde ve sokaklar Emniyet Müdürlüğü ekiplerince sokağa çıkma kısıtlaması denetimleriyle başladı. Öte yandan kısıtlamalarda normalleşme takvimi için Mart ayını işaret gösteren Cumhurbaşkanı, Mart aşılamada çok büyük mesafe kat edeceğimiz bir ay olacaktır. İllerimizi Sağlık Bakanlığımızın belirlediği kriterlere göre 4 gruba ayırarak Mart ayı itibariyle kademeli normalleşme sürecini başlatıyoruz ifadelerini kullanmıştı. Bu kapsamda uygun görülen illerde kısıtlamalarda esneme olacağı öngörülürken henüz Hatay'da Mart ayında kısıtlamaların kalkıp kalkmayacağı konusunda bir açıklama bulunmuyor.
ASİ sistemimizde futbol sahasını iki yarı alana ayırıyoruz.
Hatay'ın merkez ilçesi Antakya'da Feridun Tınaztepe İlkokulu Müdürü Abdullah Sönmez, video yardımcı hakem sistemine alternatif olarak ASI adını verdiği sistemi geliştirdi.
Yarı alan olarak işaretleyeceğiz. Diğeri beyaz yarı alan olarak kalacak ve her biri yarı alan ayrı bir hakem tarafından yönetilecektir. Hakemlerimiz her yarı alana bir hakem olmak üzere iki hakem tarafından maçlar yönetilecektir.
Antakya'da Feridun Tınaztepe İlköğretim Müdürü Abdullah Sönmez, VAR alternatifi olarak ASI sistemini geliştirdi.
Top kırmızıyla işaretlediğimiz yarı alana geldiğinde kırmızı saha hakemi tarafından maç yönetilecek.
Sönmez, tamamen kendi çabaları sonucunda yaptığı sistemle futbolda hakem hatalarının sıfıra ineceğini belirledi. VAR'ın kullanışsız olduğunu söyleyen Müdür Sönmez, söz var, yazı var, VAR sistemi yerine yerli ve milli ASI sistemi var dedi.
Beyaz saha hakemi maçı oynanırken topun kendi yarı alanına gelmesini bekleyecektir. Top beyaz yarı alanına geldiğinde maçı beyaz yarı alanı hakemi yönetecektir.
Sönmez, bu sistemdeki ana amacında bizim buradaki asıl amacımız VAR sisteminin yerine sahayı ikiye bölüp iki hakemin yönetilmesi ve VAR hakemlerinin de imkanlar doğrultusunda sahaya inmesini sağlamak olarak ifade etti.
Kırmızı yarı alan hakemi topun kendi yarı alanına gelmesini bekleyecektir. Bu istişare söz var, yazı var. VAR sistemi yerine yerli ve milli ASİ sistemi var. Cumhurbaşkanımızın VAR sistemini kontrol edecek mekanizma kurulmalı sözünden hareketle zeybek oyununa benzeyen VAR sistemi yerine Cumhurbaşkanımızın durmak yok, yola devam sözüne uygun yerli ve milli ASİ sistemini geliştirdim. ASİ sistemi futbol oyun alanında bulunan iki yarı alanın her birinin bağımsız yarı alan haline getirilmesi sonucunda ortaya çıkarılan bir sistem. Yani futbol sahasında bulunan iki yarı alanın birini kırmızı yarı alan olarak işaretleyeceğiz. Diğeri beyaz yarı alan olarak kalacak ve her biri yarı alan.
ayrı bir hakem tarafından yönetilecektir. Hakemlerimiz her yarı alana bir hakem olmak üzere iki hakem tarafından maçlar yönetilecektir. Mesela beyaz yarı alanı hakemde sarı kart gören bir futbolcu, kırmızı yarı alan hakemi tarafından gösterilen sarı kartı birleştirecek, kırmızı karta çevirecekler. Maçı bu şekilde yönetecekler. İnsan tarafından.
Sosyal medyada Adana'da çekildiği iddia edilerek paylaşılan bir videoda çoğu çürümüş portakalın meyve suyu yapımı için kepçeyle tesise taşındığı görüldü. Popüler bir sosyal medya uygulamasında yayınlanan süt banyosu ve dönerle dans videolarının ardından şimdi de çoğu çürümüş portakalın meyve suyu yapımı için kepçeyle tesise taşındığı videosu yüklendi. Adana'da çekildiği belirtilen videoda meyve suyu yapan bir firmanın meyveleri sokak ortasına döktüğü görüldü. Çoğu çürümüş olan meyvelerin iş makinalarıyla taşındığı görülen videoya kullanıcı meyve suyu içmeyin uyarısını da ekledi. Adana Emniyet Müdürü Doğan İnci son günlerde fal bakma ve kapıdan satış bahanesiyle evlere gelen şahısların vatandaşları dolandırması üzerine Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğü'ne bu konuda çalışma yapılması, vatandaşların bilinçlendirilmesi talimatını verdi.
Merhabalar. Biz Adana Emniyet Müdürlüğü adına bilgilendirme yapmak için geldik.
Merhaba.
Adana'da bu tür olayların yaşandığı mahalleleri tek tek tespit eden polis, oluşturulan ekiplerle evlere gidip uyarıda bulundu.
Kapı kapı böyle vatandaşlarımızı geziyoruz.
Hı hı.
Aile güvenlik rehberi dağıtıyoruz.
Evet.
Bir de bu kapıdan satıcılar geliyor.
Hı hı.
İşte bu satıcılar içeriye mesela davet ediyor vatandaşlarımız.
Hı hı.
İçeride işte sağa sola falan bakarken satıcılar daha değişik şeyler çalabiliyorlar evde.
Evet. Hı hı.
Polis zilini çaldığı vatandaşlara tanımadığınız kimseyi evinize almayın. Özellikle bu fal bakma ve tencere tava satma bahanesiyle gelen kişileri almayın. Onlar sizden değerli bir eşya istediği zaman vermeyin diye uyardı. Polis bu yöntemle 2 haftada yüzlerce evi gezip uyardı. Uyarılan vatandaşlar ise polise teşekkür etti.
Ya tabii ki teşekkür ediyorum gelip bilgilendirdiğiniz için. Allah razı olsun.
Mersin'in Erdemli ilçesinde müstakil bir evde çıkan yangın mahalle sakinlerini korkuttu. Ev sahibinin yangın esnasında evde olduğunu zanneden komşular panik yaşadı. Edinilen bilgiye göre ilçeye bağlı Limonlu mahallesinde müstakil bir evde yangın çıktı. Ev sahiplerinin içeride olduğunu düşünen mahalle sakinleri 112 acil servisi arayıp yardım istedi. Bunun üzerine olay yerine ambulans, itfaiye ekipleriyle jandarma ekipleri ulaştı. Mersin Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri tarafından yangına müdahalede bulunuldu. Komşulardan biri telefonla aradığı ev sahibi Merhem Akçıl'a ulaşınca mahalleli derin bir nefes aldı.
Yok ya, ben Tırtalıyım, o tarafa doğru gezmeye gitmiştik. Komşular aradı beni evin yanıyor diye. Dayımlar getirdi yani beni. Apar topar geldim, hemen geldim böyle yani.
Çıkış sebebi henüz bilinmeyen yangın dolayısıyla evde maddi hasar oluştu. Yangınla ilgili soruşturma başlatıldı. Türkiye'nin İstanbul'dan sonra en önemli metal mutfak eşya üretim merkezlerinden Kahramanmaraş hem iç piyasada hem ihracatta tencere ve tava ihtiyacının büyük bölümünü karşılıyor. Dünyadaki birçok ülkeye ihracat yapan kent sektördeki başarısıyla dikkatleri üzerine çekiyor. Metal mutfak eşyasının üretim merkezi Kahramanmaraş pandemiye rağmen 132 ülkeye ürün sattı. Türkiye'nin metal mutfak eşyası üretiminin %75'ini tek başına Kahramanmaraş belirliyor. 132 ülkeye 172 milyon dolarlık ihracat gerçekleştiren kentte irili ufaklı 100 sektör bulunuyor. 25 bin kişinin istihdam edildiği metal mutfak eşyası üretiminde en az 3 kuşaktır sektörü ayakta tutan sanayiciler yer alıyor. Kentteki üreticiler gelişmiş teknolojik makinelerle üretimi geçen yıla oranla %16 artırdı. Kahramanmaraş metal mutfak eşyasında Orta Doğu mutfağının %70'ini, Avrupa'nın ise %25'ine hitap ediyor.
Türkiye'de Kahramanmaraş geliyor ve dünyanın sayılı şehirlerinden biri Kahramanmaraş zaten. Büyük çoğunluğu Türkiye'de de Kahramanmaraş'ta üretiliyor. Alüminyum ham madde, eloksal mutfak eşyası, çelik mutfak eşyaları, teflon, PTF, granit mutfak eşyalarında.
Aylık üretimimiz yani yaklaşık 700-800 bin adetlerde bir üretim yapmaktayız. 150-200'e yakın personelimizle birçok yer robot entegre olarak palet sistemiyle gitmektedir. Dünyanın 5 kıtada da ihracatımız 50-60 ülke %70-80 gibi ihracat var.
Kahramanmaraş'ta polis ekipleri bir dernek lokali ve kahvehanede kumar oynayanlara yönelik baskın yaptı. Baskında perdenin arkasına saklanan bir kişi polis tarafından yakalandı. Edinilen bilgiye göre İl Emniyet Müdürlüğü tarafından kent merkezinde 86 ekip ve 342 polisin katılımıyla 126 farklı iş yerinde denetim yapıldı. Polis ekipleri yasa dışı bahis ve kumar oynandığını belirlediği bir dernek lokali ve kahvehaneye baskın düzenledi. Çilingir yardımıyla iş yerlerinin kapıları açılırken kumar oynayanlar suçüstü yakalandı. Baskın anı polis kamerası tarafından kaydedilirken siyah bir perdenin arkasına saklanmak isteyen bir kişi bulunduğu yerden çıkarıldı. Baskında 28 deste oyun kağıdıyla bir miktar para ele geçirildi. 37 kişiye pandemi kurallarına aykırılık ve kumar oynadıkları için toplamda 116.550 lira para cezası uygulandı. Ruhsatsız olarak işletilen bu yerlerin mühürlenmesi için gerekli işlemlerin başladığı öğrenildi. Gaziantep'te jandarma ekipleri üzerinde İbranice yazılar ve şeytan figürlerinin yer aldığı piton derisini satmaya çalışan iki şüpheliyi suçüstü yakaladı. Edinilen bilgiye göre İl Jandarma Komutanlığı ekipleri tarihi eser kaçakçılığı yapılacağı yönünde ihbar üzerine yaptığı istihbarat çalışması sonucu iki zanlıyı takibe aldı. Yapılan titiz çalışma sonucu MK ve ME isimli iki şahsın üzerinde İbranice yazıların ve şeytan figürlerinin bulunduğu piton yılanı derisini satmaya çalıştığını tespit etti. Şüphelilerin yakalanması için Şehit Kamil ilçesi Bilek Mahallesi'nde bir bağ evine operasyon düzenlendi. Yapılan operasyonda MK ve ME müşteri beklerken suçüstü yakalandı. Jandarmanın evde yaptığı aramada Orta Çağ döneminden kaldığı belirlenen üzerinde şeytan figürlerinin olduğu İbranice yazılı 340 cm uzunluğunda piton yılanı derisi ele geçirdi. Olayla ilgili soruşturma sürerken gözaltına alınan MK ve ME'nin jandarmadaki işlemleri sürüyor.